Merhaba sevgili izleyiciler. Nisa suresi 11. bölüm 11 ve 14. ayetlerin tefsirleriyle okumaya devam ediyoruz. 11 ve 12. ayetlerin tefsiri. Sahabilerden Cabir radıyallahu anh hastalanmış. Kendini bilmez halde yatarken Resulullah yanına Hazreti Ebu Bekir'i de alarak onu ziyarete gitmişti. Abdest aldı, hastanın yüzüne biraz su serpti. Kendine gelen Cabir Resulullah'a malım hakkında ne yapayım diye sorunca miras ayetleri nazil oldu. İslam hukukunda mirasın terike nasıl taksim edileceği geniş ölçüde Kur'an-ı Kerim'de bu ayetlerle surenin sonundaki 176. ayette açıklanmıştır. Sünnet ve icma delilleri de bu ayetlerde yeterince açıklanmamış olan kısımların hükmünü açıklığa kavuşturmuştur. Ölenin anası, babası, oğlu, kızı, kardeşi gibi bazı yakınlarının hisseleri bu ayetlerde ve birkaç hadiste belirlendiği ve açıklandığı için bunlara belli payların sahipleri manasında ashabul feraiz denilmiştir. Tek başlarına olunca mirasın tamamını bunlarla beraber olunca geri kalanı alan akrabaya ise asabe denir. Mesela ölenin oğlu tek başına bulunsa mirasın tamamını alır. Ölenin karısıyla oğlun anası veya analığı bulunduğu takdirde ise bunun 8'de 1 hissesinden geri kalan 8'de 7'yi alır. Ashabül feraizin birbirine ve asabeye göre değişen ve paylarını etkileyen durumlarına hal denir ve böyle 40 hal vardır. 11. ayette tek kızın ve ikiden fazla kızın payları belirlenmiş. Ancak iki kızın payı ifade edilmemiştir. Müçtehit ve müfessirler iki kızın payının da ikiden fazlası gibi 3'te 2 olduğu sonucuna varmışlardır. Çünkü ayetin başında erkeğe iki kadınınki kadar pay vardır buyurulmuştur. Erkeğin bu payı ölenin bir kızı ve bir oğlu olsa oğlunun alacağı pay 3'te 2 olduğuna göre erkek bulunmadığında da iki kadının payının 3'te 2 olduğu buradan anlaşılmaktadır. Öteden beri uygulamada böyle olmuştur. İlgi çekici bir husus da miras taksiminde kadının payının esas alınması ve erkeğin alacağı payın buna göre belirlenmesidir. Bu açıklama şeklinin kadının mirastan pay almasını sağlayan önemli inkılabın pekiştirilmesine yönelik olduğu söylenebilir.
Babalarınız ve oğullarınızdan hangisinin fayda bakımından size daha yakın olduğunu bilemezsiniz İfadesi İslam'da miras taksiminin şahsi duygulara ve tercihlere göre değil, akrabalık bağına ve bu bağın cemiyet ve aile hayatında sağladığı faydalara göre belirlendiğini göstermektedir. Mirasın akrabalık bağına dayanması, bu bağın ise akrabalar arasında farklı düzeylerde bulunması, payların da buna göre az veya çok olmasının gerektirmektedir. Akrabalarında, aralarında rahim bağı bulunanlar Allah'ın hükmüne göre birbirine daha yakındır. Enfal suresi 75. Mealindeki ayette usul veya furu alma bakımından aynı çizgi üzerindeki aynı derecede yakın akrabanın uzağını mirastan mahrum edeceğine hac kaidesi ışık tutmaktadır. Miras hakkında ya kandan ve doğumdan ya da evlenmeden oluşan yakınlık esas alındığı için evlat edinme, kardeşlik sözleşmesi, sırf vasiyete dayalı miras paylaştırma usulleri ortadan kaldırılmıştır. Miras paylaşımında kadınların yarı erkek hissesi kadar pay almaları ilk bakışta bazı kimselere ters gelmiş. Kadının daha fazla pay alması gerekirdi gibi düşünülmüş. Müslüman olmayan bazı yazarlar da bu bakımdan İslam miras hukukunu tenkit etmişlerdir. Halbuki konuya İslam'ın getirdiği yükümlülükler bütünü nimet külfet dengesi gibi başka unsurlar göz önüne alınarak bakıldığında bu dağıtım şeklinin adalet ve hakkaniyete daha uygun olduğu görülmektedir. Şöyle ki: 1. Bütün durumlarda kadının payı erkeğinkinin yarısı kadar değildir. Çocukları da bunun bir bölümünün mirası paylaştırılırken anası ile babası hayatta iseler, bunların payları 6'da birer olmak üzere eşittir. Dede ve nine de böyledir. Anası bir olan kardeşler birden fazla iseler, mirasın 3'te birini erkek ve kadın eşit olarak paylaşırlar. Bu eşit paylaştırmada ya mirasçının ölü ile ilişkisi ya da onu ölüye bağlayan vasıta göz önüne alınmıştır. 2. Aynı derecede erkekle kadın akraba yan yana geldiğinde erkeğe iki kadın hissesi kadar pay verildiği durumlarda aile ve kamu yararı ile mali yükümlülükler göz önüne alınmış ve buna göre bir denge kurulmuştur.
Bugün daha ziyade Batı toplumlarında durumun kısmen değiştiği gözlenmekte olsa bile geçmiş zamanlarda erkekler ticari tecrübe, bilgi birikimi ve toplumsal aktivite gibi imkan ve konumları itibariyle servetin rasyonel kullanılışına kadınlardan daha yatkın olmuşlardır. Ayette bu gibi objektif durumlar dikkate alınarak içinde toplumun da hakkı bulunan servetin daha çoğu üzerinde tasarruf hakkı erkeğe vermek suretiyle bu anlamıyla servetin daha iyi korunması, idare edilmesi, aile ve toplumun ondan azami derecede istifade etmesi amaçlanmıştır. 3. <clears throat> Tasarruf ve idare bakımından mirasın çoğuna erkekler hükmetmekte isteler de bizzat faydalanma bakımından kadınlar daha avantajlı durumdadırlar. Çünkü kadınlar erkeklerin aldıklarının yarısını almakla beraber bu yarıda başkalarının, mesela kocalarının, erkek kardeşlerinin tasarruf, müdahale ve istifade hakları yoktur. Kadınlar bu hisseyi istedikleri gibi kullanırlar. Evlenirken düğün masrafı, mehir, kocanın karısına vereceği veya borçlanacağı teminat akçesi. Evlendikten sonra ailenin geçiminin temini hep erkeğe yüklenmiştir. Ve bu vesileyle kadınlar erkeklerin aldıkları mirastan da istifade etmektedirler. Hesaplandığında görüleceği üzere kadınlar mirasın 1/3'üne malik oldukları halde faydalandıkları pay yaklaşık olarak 2/3'ü bulmaktadır. Ayrıca erkeklerin askerlik belli dereceye kadar muhtaç akrabanın nafakasının temin, kaza tazminatı diye ödemesine katılma gibi kadınlar için söz konusu olmayan mali yükümlülükleri de vardır. 4. İslam miras taksimini tenkit edenlerin dikkat etmeleri gereken bir husus daha vardır. Eski Roma, Yunan, Mısır, Hint, İran, Çin ve Arabistan'da kadınlar mirastan tamamen mahrum bulunuyorlardı. Miras taksiminde ulaşmak istenen amaç servetin ailede kalması, başka ailelere intikal etmemesiydi. Orta Çağ'dan sonra Batı'da kadınlarla erkeklerin mirastan eşit pay almaları için bazı hukuki düzenlemeler yapıldı. Kanunlar çıkarıldı. Ancak bu defa kadınların malları üzerinde serbest tasarruf haklarının sınırlamalar, özellikle erkeklerin izni şartı getirildi. Buna karşı yeni zamanlarda yapılan mücadeleler sonunda genellikle elde edilen sonuç mülkiyet ve tasarrufta eşitlik olabildi. İslam'ın da baştan verdiği hak ise mülkiyet bakımından kadına 1/3 olan fakat tasarruf ve istifade bakımından 2/3'yi bulabilen bir miras payıdır. 11 ve 12. ayetlerde birkaç kere Tekrarlanan vasiyet ve borçtan sonra ifadesi hem bu ikisinin taksime nispetle önceliğine hem de önemine işaret etmektedir. Bu talimata göre önce ölünün borçları ödenecek, sonra vasiyeti yerine getirilecek. Daha sonra da kalan miras paylaştırılacaktır. Hadisler ve icma vasiyeti mirasın 1/3 ile sınırlamış. Varislere vasiyet yoluyla mal bırakmayı da yasaklamıştır. Terikenin 2/3'ü varislerin muhafız hisseleridir. Muris, miras bırakan malının 1/3'ünden fazlasını yabancılara, varis olmayanlara veya bir hayır kurumuna vasiyet etmiş olsa bile varisler razı olmadıkça bu vasiyetin 1/3'ü aşan miktarı geçerli değildir. Varis olmayan akraba ile yetimlerin mirastan faydalandırılmaları ayrıca nafaka, zekat, kurban, fıtır sadakası, 1/3 ile sınırlı vasiyet, ihtiyaç devam ettiği müddetçe zekat ödenmiş olsa bile yoksulların servet üzerinde hak sahibi olmaları ve bunlara ek olarak adaletli bir şekle sokulmuş olan miras taksimi İslam'ın öngördüğü sosyal adalet ve refahın sağlanmasında rol oynayan önemli kural ve kurumlardır. 13 ve 14. ayetlerde yukarıda belirtilen buyruk, yasak ve tavsiyelerin Allah Teala tarafından konulmuş sınırlar olduğu, Allah ve Resulüne itaat edenlerin ahirette büyük mükafatlara nail olacakları, onlara itaatsizlik edip Allah'ın koyduğu sınırları aşanların ise ağır cezalara çarptırılacağı vurgulanmıştır. Evet sevgili izleyiciler, 11. bölümümüzde burada tamamlamış olduk. 12. bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.